Herkese yeniden merhaba ve yeni bir haftalık vloga hoş geldiniz. Bugün hemen uyanır uyanmaz açtım. O kadar güzel ki hava. Bugün günlerden 1 Temmuz. Çok güzel bir gün. Böyle bir şeye başlamak için, bir niyette bulunmak için tam böyle haftanın çok güzel durduğu bir an böyle takvimde. Pazartesinden başlıyor falan, böyle çok düzenli. Gerçekten güzel duruyor. Haftanın ortasında bitiyor gerçi, galiba 4,5 hafta sürüyor bu ay. Böyle gördüğünüz gibi kalın kalın polarlarımı giydim. Hava o kadar mükemmel ki anlatamam. Yani böyle üşüyerek uyuduk. Mükemmel bir hava var şu anda. Ve gerçekten 1 Temmuz'a yakışır bir şekilde şu anda sıcak kahvelerimizi içiyoruz. Rutin olarak şöyle buradaki <laughs> bütün ilaçları, ilaç değil aslında takviyeleri almaya başladım. C vitamini A'dan Z'ye, işte mide ve bağırsaklara iyi gelen bir ilaç ve kalsiyum ve D vitamini de var içerisinde. Bunları bu aralar takviye olarak alıyorum ve bunlar bana neredeyse sabahları 1 litre yakın su içiriyor. Buna da gerçekten ayrı bir mutlu oluyorum. Gerçekten gördükçe böyle baktıkça hoşuma gidiyor. Çok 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 güzel. Tam istediğim renkti gerçekten. İyi ki kardeşim almış bunu bana. Biraz dedim ki cilt bakımımı yaparken sohbet edelim. Saçımı da yeni kuruttum, birazcık kabarık. Bu aralar biraz değişik ürünler var cilt bakım rutinimde. O yüzden onlardan bahsedebilirim. Şöyle 8 Color'ın Elvin'in markası bir tane Supernatural galiba. Bu nemlendiren ve kırışıklık önleyici serumu. Bunların genel olarak kokusunu sevmedim. Doğal içerikli ürün olmanın kokusu galiba. Yapısı çok güzel bu arada. Kokusu da hani o arada sürerken var. Allah'tan devamında kalmıyor. Serumdan sonra Upcircle'ın bir göz kremini kullanıyorum şu ara. Bunun geçen bir tane videosunda da yüz kremini anlatmıştım. İçerisinde salatalık, hyaluronik asit ve kahve var. Kahve olduğu için böyle gündüzlere güzel olur diye düşünmüştüm. Ama bu kavanoz formları sevmediğimi fark ettim gerçekten. Bir daha çok mecbur kalmadıkça almayacağım. Tüp forma bence çok <laughs> daha iyi. Türkiye'de neler getirdim videomda göstermiştim. Trader Joe's'un böyle bir tane SPF içerikli bir yüz kremi var. Yüz losyonu var daha doğrusu. Bunu da evdeyken kullanmaya karar verdim. Ama şuradaki kapağı kırıldığı için şuraya kadar olan kısmını buna doldurdum ve bundan kullanıyorum. Ve bunu da aslında kokusuz, bütün cilt tipleri için Hafif yağlı bir his bırakmayan, UVA, UVB ışınlarından koruyan, A, C ve E vitamini varmış içerisinde, PBA yokmuş ve hem gözenek tıkamıyormuş. <laughs> Şöyle yazıyor üzerinde de, onu da buradan kullanalım. Gerçekten hafif ve losyon bir kıvamı var. O yüzden çok kolay emiliyor. Ve bu arada da böyle hani direkt duştan çıkar çıkmaz yüzüme krem sürmüşüm gibi duruyor ama arkada da yine peştemalim var. Hem banyoda, banyonun içinde, duşun içerisinde hem de banyodaki cilt bakım köşemde iki tane farklı yüz temizleme jeli tutuyorum. Onun için de banyodaysam eğer sabahları zaten genel olarak sabahları duş alıyorum. O yüzden banyodayken yüzümü mutlaka yıkıyorum oradaki yüz temizleme jeliyle. Ve böyle aslında 3 küçük ürünle cilt bakım rutinimizi tamamlıyoruz. Tabii ki lip balm en sevdiğim. Hem andan nemlendiriyor hem de çok güzel bir kokusu var. Hiç de rahatsız etmiyor, ağırlık yapmıyor. Çok çok seviyorum. Keşke Avrupa'da da <laughs> bulunabilseydi. Galiba bazı ülkelerde var ama Almanya'da olmadığına eminim çünkü her yere baktım. Şimdi ben artık takviyelerimi içip kahvemi içip günüme başlayacağım. Bugün 1 Temmuz ve kutlamalar öğle arasından başlıyoruz. Geçen hafta aldığımız bu pizza tabanını, bu pizza sosunu, kocaman mozzarella'yı, bunu da buzluğa atacağım. Şimdi şöyle bir porsiyonlayıp ve bayağı mozzarella'mız olacak aslında dolapta. Çünkü bu 2 kilo 380 gram. Sonra biraz sucuk. Bunu da buzluğa atmıştım. Yine Metro'dan almıştık. Ben ananas çok seviyorum pizzada. <laughs> O yüzden ananas koyacağım. Mert'in tarafına da sucuk koyacağım. Yanına da şöyle bezelye. Çok az kalmıştı. Artık buzlukta biraz rahatlasın diye. Çünkü 2 paket daha var. Birazcık da yine Metro'dan aldığımız bu tavuktan koyacağız yanına ve böyle kolay bir öğle yemeği hazırlayacağız. Bunu 2 seferde kullanırız. Bayağı güzele benziyor. 5,5 kaşık falan yarısına denk geliyor. Streçten daha iyi kapattı. Oha!
İyi, süper.
Oha, tam bunun için yapılmış.
Tamam, süper.
Şimdi sucuklu pizzaya en çok yakışan şey bence böyle iyi bir zeytinyağıyla. Bunu da açmamıştık daha. Güzel bir acı biber. Bu da Kaufland'ın bir acı biberi. Başka da var ama bunları önce bitirmek istiyoruz. Bunun için bunu kullanacağım.
Akşam yemeği hazırlıyoruz. Ben yine tava granola yapıyorum. 3 yemek kaşığı yulafla biraz da Hindistan cevizini kavuruyorum burada. Kuarkı buraya koydum ılısın diye. Burada bir elmayı minik minik kestim ve elma içinde böyle bir tane sosum var. Bunu kullanıyorum. Bunun içine toz vanilya, şeker ve tarçından başka <laughs> çok da bir şey yok aslında. Biraz da galiba ayçiçek yağıyla kavurmuşlar gibi anladım. Bunu böyle karıştırıp sevdiğiniz baharatlarla aslında kullanabilirsiniz. Çünkü ben öyle yapmıştım. Bu bittikten sonra Mert de kendine fırında patates yapacak. Şimdi markete gidiyoruz. Komşularımızdan bir tanesi bunu bırakmış kapıya. Yani şöyle birkaç tane sorunu var ama onun dışında derken şurada bayağı bir sorunu mu var yoksa bayağıdır burada mı? Yeni gördüm bunu. Elinden böyle işler gelen birisi olsa üstünü kaplasa alır yani. Gayet iyi durumda. Hava o kadar güzeldi ki Rewe'ye gittik ve gitmişken birkaç bir şey de aldık. Zaten gitmeden önce broşürüne bakmıştım. Oraya özel ürünlerden alışverişimizi yapıp öyle geldik. Çok da bir şey <laughs> almadık, iyi oldu çünkü bayağı yürüdük. Böyle bir Hindistan cevizi yoğurdu aldım. Alpro'nun granolayla çok güzel gidiyor. Soğan tozu geçen hafta <laughs> aradık aradık bulamadık. Sonunda bu hafta bulduk. Böyle bir tane çikolatalı ve Hindistan cevizli bir protein bar çıkmış. Bundan aldım bir tane denemek için. Çilek yine granolayla çok güzel gider. Bu aralar ara öğün olarak kefir içiyorum bol bol. Gerçekten çok faydalı ve sade içmeye de alıştım. Organik bir tane de karpuz, muz, iki tane salatalık ve bunlar da biraz market dışı ürünler. En önemlisi bu. Euro 2024 topu buldum Mert. Gerçekten çok güzelmiş. Ben de çok beğendim. Bence bu alışverişin yıldızı bu. Bir tane Mert'e yine bambu çorap aldık ikili. Şeffaf dosya aldık. <laughs> İhtiyaç hiç bitmiyor çünkü 99 centte. O yüzden evde bulunsun, lazım olur diye aldık. İki tane de böyle set olarak dondurucu saklama kaplarından aldık. Bir tane dörtlü 750 gram.
Bir tane de üçlü 1,20. Aslında bunun bir küçük boyu daha vardı. 5 ve yarım litre olmak üzere ama bu daha çok işe yarar diye bunu tercih ettim. Bunlar da bayağı uygun fiyatlıydı. 2,99'u tanesi. Ve bizim mini günlük alışverişimiz de bu kadar.
Şimdi bugün yeni bir gün, salı günü ve hava mükemmel. O kadar güzel ki. Bakın, duyabilecek misiniz? Çok güzel. Hava mükemmel. Ve bugün çok güzel esiyor. Çok güzel, kapalı. Böyle hiç Temmuz gibi değil. Ve mükemmel bir hava. Gerçekten o kadar mutluyum ki anlatamam. Hayalimdeki yani gerçekten yaz bu kadar olmalı. Yaz maksimum bu kadar olmalı. Mükemmel.
Bugün günlerden çarşamba ve öğle arası için bir şeyler hazırlayacağız. Hızlı bir şeyler hazırlayalım dedik çünkü çok vaktimiz yok. O yüzden de böyle mozzarellalardan kesmiştik ya, buzluktan çıkartmıştım. Böyle bir yarım saat falan önce ama hala çözülmedi. Bununla böyle yine buzluktan çıkarttığımız, marketten taze aldığımız tost ekmekleriyle tost yapacağız yağsız. Burada yumurtalar kaynıyorlar. Biraz zeytin, zeytin ezmesi, salatalık, domates ve birazcık da avokado koyacağım. Bu salatanın içine birazcık biber koysam güzel olur. Şimdi aklıma geldi. Biberimiz de var.
Ve selam. Böyle kendi kendine bu kadar oluyor ya, hoşuma gitti be. Şimdi haftalık vlog 22'yi düzenliyorum. Saatlerimiz 6'yı geçiyor ve o geldiğimiz ilk hafta bile o kadar güzel. Her gün konuşmuşum ki neden bu hafta bu enerjiyi kendime bulamadım, sorguladım bir an ve çok üzüldüm. <laughs> Şöyle bir, yani o kadar hani buradayım ki hala, hani yani burayı kapattım ve buradayım. Hani hala çalışma masasının etrafındayım. Salona bile gitmedim. O kadar bir enerjim yok ama bir yandan da yapmam gerekenlerin sorumluluğunun bilincindeyim <laughs> diyebilirim kendim için. İşte market vlogunu editledim falan derken gerçekten böyle iyi ki çekiyorum diyorum ya. Böyle geçen hafta bile ne yaptığını hatırlamayan biri için gerçekten video çekmek büyük bir lüks. Çünkü böyle yaptıkça düzenlerken hatırlıyorum ya, böyle bir hoşuma gitti yine.
Böyle bir açmak istedim. Ne güzel Yüzüklerin Efendisi'ne başlamışız. Sonra Hobbit'i izledik. O kadar hızlı izledik ki. Şu an biraz pişmanım bu kadar çok izlediğimize ama o an kendini tutamıyorsun. Güzel zamanlardı. <laughs> Gerçekten hepsini izlemek. Bir dışa çıkmamız lazım. Birkaç bir şey almamız lazım marketten. Su almamız lazım her şeyden önce. Ve her hafta, her gün artık bütün marketlere tek tek gidelim gibi bir düşüncemiz var. Eğer yapabilirsek bugün de başka bir market, hatta iki markete gideceğiz. Böylece market vlogları da zenginleşmiş olur ve markette hiç ummadığın şeyler buluyorsun. O yüzden çok hoşuma gidiyor benim. Genel olarak bütün ihtiyaçlarını marketten karşılayabiliyorsun burada. Onun için benim de için çok zevkli oluyor. Mesela en son en değişik ne aldım diyebilirim. Çarşaf almıştım mesela Benetton. İşte koltuk battaniyesi almıştım. Yastık alabilirsin, kahve makinesi alabilirsin. Her şeyi alabilirsin burada marketten. O yüzden marketleri gezmek ve böyle rafları karıştırmak çok önemli bence. En basitinden Yankee Candle mum bile bulabilirsin. Yani o yüzden bayağı gezmek ve böyle rafları arşınlamak gerekiyor. Bunun için de her hafta düzenli bir şekilde markete gitmek gerekiyor bence. Neyse. Böyle bugün. Böyle bir an bir üzüldüm. Geçen hafta ve bu hafta çekemediklerime. Yani çektiğim hiçbir videodan pişman değilim. Aklım hala çekemediklerimde <laughs> diye bir şey söylemiştim daha önceki videoların birinde ve gerçekten doğruymuş. Şu anda yine aynı şeyi hissediyorum.
Şimdi kargomuzu almaya gittik. Burada da geçen hafta Metro'da gördüklerimizi yarı fiyatına <laughs> görünce bundan aldık iki tane. Sanırım tamamen aynısı değil ama neredeyse aynısı. Yıllardır pez görmemiştim. <laughs> Şurasını da yolda gelirken açtık. Bunlar çok eğlenceli olabilir diye bundan aldık bir tane. Bir de hurmamız bitmişti. Şu kadar kalmıştı. Ve böyle bir de büyük büyük hurmalardan aldık. Yarım kilo. Şimdi dışarı çıktık. Uzun zamandan sonra ilk defa <laughs> şemsiye kullanıyorum. Çünkü rüzgar yok. Çünkü rüzgar da böyle hani ters dönüyor ya, onu hiç sevmiyorum. O yüzden ıslanmayı yeğliyorum galiba. Böyle kapüşonlarla ilerliyorum. Şimdi saçımı da düzleştirdim. Böyle bir heveslenip bir bakayım dedim nasıl olmuş diye. Bence çok tatlı oldu. Artık bundan sonra düzleştirmem <laughs> lazım. Bunu anladım. Şimdi biraz yürüyeceğiz. Ve <sighs> hava mükemmel. Bakın yağmur sesini dinlettim size biraz.
Burgerlara artık bira gelmiş. 50 cent farkla 33'lük Heineken içebiliyorsunuz. Ben fish burger yiyecektim ama maalesef yoktu. O yüzden Whopper Junior. Evet, şimdi eve geldik. Minik bir Aldi alışverişimiz oldu. Onlardan bahsedeceğim kısaca. Şöyle Rotkäppchen alkolsüz şaraplarından aldık. Bunlar çok güzel oluyorlar. İndirimde de 2 tane aldık. Böyle çelik kaseler arıyordum ne zamandır ve bulduğuma çok sevindim. Şöyle dışı da çok güzel bir rengi var. Aynısının siyahı da vardı ama ben bunu tercih ettim. Böyle bir büyük ve iki boyda şöyle yine aynı şekilde tutamıyorum. Şuradan tutabilirim. İki tane aynı şekilde dış kaplaması olan çelik kase daha aldım. Bunlar böyle set olarak kullanacağız. Böyle iç içe geçebiliyor hepsi. Sonra şöyle çift taraflı bant gördük. Evde bulunsun diye aldık. Ne olur ne olmaz. Sonra bir de böyle uzun zamandır kaplama için malzeme arıyordum. Aldi'nin kendi markasıymış bu da ya da Aldi'ye özel olarak üretilmiş. Böyle buzdolapları için falan kullanmak istiyorum. Bunlar gerçekten pratik oluyorlar. Bir şey dökülsün, çıkar bunu yıka, kurula, yerinden ser. Gerçekten çok güzel. Rafları sürekli sürekli temizlemekten iyidir diye düşünerek bunlardan böyle yedekli yedekli aldık. Aldi'nin en sevdiğim yanında Trader Joe's ürünlerinin olması. Ceviz aldık. Kayısı. Böyle tuzlanmış ve kavrulmuş yer fıstığı da aldık. Bir de yine Aldi'nin kendi markası şöyle mini krakerlerden aldık. Şarap tabakları için. Bunların hepsi herhalde genel olarak Aldi'ye özel. Mesela bu çift taraflı bant da öyleymiş. Bir Aldi'ye özel ibaresi yok diyecektim. Varmış. Şuradan gösterebilirim. Gösterebilirim. Yine varmış. Herhalde sadece şaraplar hariç her aldığımız ürün Aldi'ye özel. Bayağı güzel bir alışveriş oldu. Vlogmas'ten beri bekleyen bir Advent Calendar'ımız var. Ve bunu nedense açmamıştık ve böyle bir köşede duruyordu. Lidl'dan almıştık bunu. Bunun da içerisinde bal ve reçel çeşitleri var. <laughs> Ve ilkini açınca aklıma geldi video çekmek. İlkinden mesela böyle bir tane ekşi vişne. Birkaç tane göstereyim istedim. Yine reçel çıktı mesela. Bunu hep adını Türkçe'de de karıştırıyorum. Ahududu. 3 mesela. Bu mesela çilek ve kızılcık. Mesela bu da bal çıktı. Ha, mesela bu çiçek balı. Sonra 5. <laughs> Hemen önündeymiş. Bunu da çevirelim. Aa, bu da çilek. Şimdi neredeyse aynısı. Ama bu ballıymış. Erik. Bu da bal ama bu değişik bir bal. Bu da yine çilekli ama yine ballıymış.
Bu da yaban mersini hemen yanına denk geldi. Birazdan birkaç tane açayım dedim ama galiba hepsini açacağız. Kayısı, bal ve şeftali, ananaslı ve marakuja. Ne demek acaba? Kapakları falan da tatlıymış. Çilek, çiçek balı. Bu da kremsi. Burada mıydı? Evet, yine aynısı. Şey gibi oldu, hani bazı oyunlar var ya, hani aklına tutman ve böyle eşleştirmen gerekiyor. Onun gibi hissettim ya. 17. Bu da siyah Yohannes meyvesiymiş. Bilmiyorum ama kızılcık diğeri. Yine aynısı. Şurada mıydı? Şuradaydı, evet. Şunun yine aynısı çıkmış. Şöyle. Akçaağaç balı. Bilmiyorum. 21. Kayısılı ve mirabelin ne demek bilmiyorum. Kayısı birin aynısı. Bazılarından ikişer tane çıktı. Şu ana kadar 3 tane ikilimiz var. Bakalım 24'te çiftli çıkacak mı? Bu da değişik bir şey. Port wine. Bu neymiş acaba, merak ettim. Yani 24'e koyduklarına göre özel bir şey olabilir. Şöyle. Güzele benziyor. Marmelat çilek kıvamında. Bu Advent Calendar'da böyleydi. Şimdi akşam yemeği hazırlıkları yapacağız. Şöyle mangallık biber almıştık. Bu hafta onları fırına vereceğiz. Bugün menümüzde şöyle bir et var. Bunu yapacağız Taner'de. Bu da güzele benziyor. Bir de yanına da şöyle bezelye ve karışık sebzeyi de buharda pişireceğim. Ve güzel, sağlıklı bir akşam yemeği olacak. Tam cumaya yakışır bir şekilde. Bunu fırına verdim. Bugün günlerden cumartesi ve Rossmann'a gittik birkaç ihtiyacımızı almak için. Aslında bu kadar büyük bir alışveriş aklımda yoktu ama şöyle bir bakınca fiyatlara DM ile zaten DM'den daha uygun ve %10'da indirim olduğu için uygulamayı kullanınca ve içinde başka kuponlar da olunca çok daha uyguna geldi. O yüzden bir tane tuvalet kağıdı aldık böyle 20'li ve 3 katlı fırın kağıdı. Bir tane böyle hediye paket aldık. Çok hoşuma gitti. Bir tane evde bulunsun diye aldım. Bazen lazım oluyor. Uzun zamandır şu cımbız şeklinde böyle etler için çevirmek için kullanılanlardan arıyordum. O yüzden bundan aldım bir tane, güzelmiş. Kapaklı bir buz küpü aldık. Kapaklı olması gerçekten çok işe yarıyor. Zaten Türkiye'deyken de hep bundan kullanıyordum. 40'lı şöyle kapsül bulaşık deterjan tableti. Bir tane parfüm çok güzeldi bunun kokusu. Hala da kolumda <laughs> geliyor kokusu. Dove'un artık böyle deodorantları gelmiş. Sadece şu an için orijinal olanı vardı. İki tane bundan aldım. Tanesi de 2.95 olması lazım. %10'da indirim olduğu için 2.70'e geldi. Diğerlerinden çok daha uygundu fiyatı. İki tane böyle banyo lifi Rossmann'ınkileri çok seviyorum.
Sonra bir tane deniz tuzu spreyi aradım ama bulamadım. Bunun yerine şöyle bir ürün gördüm evet. Bu da aynı şekilde deniz tuzu şampuanıymış. Bundan aldık bir tane denemek için. Sonra yıllar yıllar önce aldığım seyahat boyu tıraş bıçağını böyle ek başlıklar arıyordum. Uzun zaman olmuştu zaten alalı da. Bunu hatta Adana'dan almıştım yıllar önce. Şöyle 8 tane 6 bıçaklı bir Sana'nın başlığından aldım. Benim aldığım jiletten kalmamıştı. Bir bakacağım, umarım <laughs> uyar, yoksa buna uygun altın almam gerekecek. Bunu çok uzun zamandır istiyordum ve Sinoş'tan isteyecektim aslında. Sonra bir şekilde olmadı. Unuttum galiba o anda söylemeyi. Ama Rossmann'da varmış, çok sevindim. Böyle Scrub Daddy'den aldık bir tane. İnanılmaz sert aslında ama galiba bunu zaten suyla birleştirince yumuşacık oluyor ve ne yaparsanız yapın formu hiç bozulmuyor. O yüzden denemek için bir tane bundan aldım. Domol'un yine böyle kapsül şeklinde beyazlar ve renkliler için çamaşır deterjanlarını aldım. Bunlar da %10 indirimle yine DM'den daha uyguna geliyordu ve daha küçük bir ambalajlaması var. <laughs> O yüzden her türlü bu daha güzel göründü gözüme. O yüzden bundan aldım iki tane. Bir de şöyle bir siyahlar için sıvı bir deterjan aldım. Bunu ilk defa görüyorum bu markayı. İçerisinde mikroplastik yokmuş ve hoşuma gitti aslında. Ve bizim bütün aldıklarımız da bu şekilde. Çok depolamak üzerine değil, hani daha çok böyle görüp de hoşuma giden ürünlerden aldım. Böyle daha sık gitmek lazım bence Rossmann'a. Evet, şimdi haftanın son alışverişinden geldik. Kaufland'da uzun bir yürüyüşümüz oldu ve bunları eve kadar taşıdık. Öncelikle şöyle bir paspas aldık banyoya. Gerçekten güzele benziyor ve <laughs> iş göreceğini umuyorum. Böyle 50'ye 80 bir ürün. Eğer beğenirsek bundan böyle yedekli bir tane daha alacağım. İnşallah güzel çıkar. Sonra yine bir kurulama bezi, havlu. Gerçekten o kadar sevdim ki renklerini. Bu yeşil en sevdiğim yeşil tonlarından bir tanesi. Şöyle ışığı da açayım. O kadar güzel göründü ki gözüme. Tam bir baharlık. Ve bunlardan da aldım. Hemen yıkayıp kullanmak istiyorum. Sıvı sabunumuz bitmişti. Bir tane Yasemin'le aldık. Gelecek haftanın vlogu tamamıyla valiz hazırlama üzerine olacak. Ve böyle öğle aralarında, akşamları falan küçük küçük valiz hazırlayacağım. Ve aslında evi kapatma üzerine bir video olacak. Gelecek haftanın videosu galiba 5 gün olacak. O yüzden çok da bir şey almadık. Her şeyden önce şundan bahsetmek istiyorum. Nescafe'nin decafi çıkmış ve bunu bana siz gönderdiniz. O kadar hoşuma gitti ki yani böyle karşılıklı etkileşimde olduğumuzu hissettim. Ve bunu da denemek için aldım. Bakalım bu nasıl olacak? Çünkü Brezilya'sı gerçekten güzeldi. Eğer bu da güzelse yeni bir decaf favorimiz daha olabilir. Sonra evde yine olmayan ve eksikliğini hissettiğimiz bir şey. Bugün mesela bir hediye paketi aldık ve şöyle bantlardan yok.
Bizde daha doğrusu böyle bantlar olabilir ama hani şöyle bantı kolayca böyle tutup çekecek ve hani kolayca kesecek, hani bu hep ofislerde olur ya. Bunlardan yok. O yüzden bundan aldım bir tane. İşe yarayacağını umuyorum. Umarım bunlarla çok fazla hediye paketi yaparız ve güzel olur. Böyle hediye paketi hazırlamayı gerçekten çok seviyorum. Böyle fırına atmalı küçük biberlerden. Böyle Barillalar büyük indirime girmişti. Bunlar 75 sente. Bunlar da 1.69'a düşmüştü. İki çeşit. Birisi mini, birisi normal. Penne makarna aldık. Ve pesto soslarından da aldık. Bu fesleğenli ve limonlu. Bu da yine fesleğenli ve antep fıstıklı. Gerçekten bu ikisi favorim. O yüzden bunlardan böyle 3 tane aldık. Sonra böyle minik atıştırmalık salata malzemelerinden de böyle bir sürü küçük salatalık ve mini domatesler aldık. Bunlar bu hafta bizi götürür. Çünkü şu anda hala dolapta marulumuz da var. Salata için yeterli malzememiz var aslında. Kaufland'da Suntas'ın etsiz çiğ köftesini gördük. Normalde Lidl'da böyle Türk haftası olduğunda oluyordu. O yüzden bir tane aldık. Yani her zaman olduğunu bilmek de güzel. Çok bayılmıyorum buna ama bazen kurtarıcı olabiliyor böyle bir şeyin yanına. Hem de böyle arttırmak için öğle yemeğini gerçekten kurtarıcı olabiliyor. Organik bir kefir bulduk. Bundan aldık. Böyle artık kefir içiyorum düzenli olarak. Gerçekten faydası oluyor. Ve 1,5 kiloluk da bir tane patates aldık. Ve haftanın son alışverişi böyleydi. Gerçekten güzel ürünler var. Favorilerimi söylüyorum. Şu ikisi, bu ve bu şu an için favorim. Yarına kahvaltı hazırlayacağım. Yarının vlogunda da birlikte yeriz. İlk önce şöyle, bunu da biraz önce Instagram'da gördüm. Uzun zamandır yapmıyordum. İyi oldu. Şöyle 1,5 kaşık yulaf. Hatta 2 olsun, az geldi gözüme. 1 kaşık chia. 1 kaşık Hindistan cevizi. 1 kaşık yine Hindistan cevizi yoğurdu. Daha 2 kaşık süt. Hem chialar için hem de yulaf için. Şöyle biraz da bal.